Güzel oldu değil mi?
Vay be. Nihayet Filiz'le Yılmaz evleniyor ha.
Bazen de böyle aşk kazanır işte.
Öyle. Her zaman aşk kazansa keşke. Ama olmuyor. Kıymet bilene.
Anne bak geliyorlar.
Bravo Yılmaz abi.
Güzel.
Ay canım.
Aslanım Yılmaz.
Çok güzel.
Ay çok güzel olmuşlar ya.
Evet.
Biz hazırız memur bey, buyurun.
Geç bakalım şöyle.
Efendim, bu gece burada iki genç insanı birleştirmek üzere bir aradayız. Aile toplumun en kutsal kurumudur. Ve bu kurum siz Filiz Tekiner, Yılmaz Akın'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ay.
Çok şükür, çok şükür.
Bravo.
Siz Yılmaz Akın, Filiz Tekiner'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Oh be.
Sonunda.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Evet.
Yılmaz, ayağına bas, ayağına.
Ben de belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun Filiz Akın hanımefendi. Evlenme cüzdanınız.
Bravo.
Ay çok
Yuvayı dişi kuşa emanet ediyorum.
Helal be, helal.
Sağ olun. Şimdi biz gerçekten evlendik mi?
Tebrikler Handancığım. Çok şükür. Bak gördün değil mi sonunda?
Teşekkürler.
Tebrik ederim kızım.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim Yılmaz'cığım. Vallahi az çekmediniz ikiniz de bugüne gelene kadar ha? <laughs> Çok şükür aile oldunuz sonunda.
Sağ ol ablacığım.
Hadi bakalım.
Tebrik ederim Filiz Hanım.
Sağ ol.
Ay ay.
Anneciğim.
Canım. Tebrikler Yılmaz.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Seni hala ilgilendiriyorsa Feride Aysel Hanım'ın evinde kalıyor.
Ekrem, ben o defteri kapattım.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol anacığım. Sağ ol.
Sarılıp kutlamak yok mu kardeşini?
Ayağınıza sağlık.
Arada kaynamamak için bekledim. Doya doya sarılalım diye. <laughs> Gözlerin hep gülsün böyle.
Tebrik ederim abi.
Canım.
Feride nerede, gelmedi mi? Yine mi tartıştınız?
Sen boş ver şimdi Feride ile beni. Şu anın tadını çıkarmaya bak. Canım benim.
Çekilin şu adamın önünden. Kahretsin. Lanet olsun.
Kazasız belasız.
Ters bir durum yok değil mi Hüseyin?
Yok abi. Asayiş Berkemal.
Kardeşim sana emanet.
Merak etme. Gözün arkada kalmasın.
Sağ ol.
İyi geceler Ahmet.
Biz gidiyoruz kızım.
Hoşça kal Fahriye.
Canın altını değiştirmeyi unutma.
Merak etme anneciğim.
Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Tamam.
Allah'a ısmarladık Yılmaz.
Güle güle.
Hadi Elif'ciğim görüşürüz.
Cana iyi bakın, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Görüşürüz Ekrem.
İyi akşamlar Ömer.
Ben de Fahriye'de kalayım birkaç gün. Gündüzleri uğrar yardım ederim Filiz'e.
Sağ olun ama gitmeseydiniz.
Salih de yok. Kızıma can yoldaşı olurum. Siz de baş başa kalırsınız biraz. Aile olduğunuzu anlarsınız.
Hadi anne, Ahmet'in uykusu geldi, gidelim artık.
Allah'a ısmarladık çocuklar. İyi geceler.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hadi canım görüşürüz. Güle güle dayıcığım.
İyi akşamlar.
En kısa zamanda bir ev bulup taşınmalı. Şöyle bahçesinde Can'ın koşup oynayacağı bir ev. Hı?
Buradan gidecek miyiz?
Mahalleden mi? Ne yapalım?
Olmaz. Herkes burada, biz de burada kalalım.
Tamam. Nasıl istersen. Sen nerede, ben orada. Artık karımsın, canımsın.
Ölüm sana yetmez Yılmaz. En büyük ceza bebeğini elinden almak olacak. Onu görmediğin her gün yeniden öleceksin.
Yılmaz, bir sorun mu var? Ekrem polislerle niye konuşuyor, ne var?
Bilmem, bir tanıdığı falandır. Hadi oğlanın altını değiştirelim.
Bizim çocuklar da etrafta zaten.
Evelallah kuş uçurtmayacağız.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.